Öncelikle hayırlı olsun diyelim kanalımız.
Hayırlı olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Ee, güzel bir maç bekliyoruz.
Kutu açılımını.
Ya bir antrenör olarak ne konuşmak istersiniz? Orta sahayı boş bırakmayın.
Evet.
Geçmelerine izin vermeyin.
Ben kaleciyim, bana bana ona göre konuş.
Tuttuğun top olsun bacım.
İnşallah bacım.
Düzgün yönlendiriyorsun. Evet, Bilal koçunu dinliyorsun.
Bağır çağır.
Tamam.
Bilal koçun burada.
O iş bende.
Bana kulak verin.
Kulağını burada.
<coughs> Hadi hayırlı olsun. <laughs> Sağ ol. Evet. Yavaştan başlıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun diyelim. Ee, ilk videomuz inşallah bu olacak. Bir aksilik çıkmazsa. Kanalın ilk videosu. İyi bir giriş yapamamış olabilirim. Biraz heyecanlıyım. Buyur kanka. Ha? Ha? Biraz ısınalım. Salih Bey bravo. Salih, sen böyle ısınmazdın, ne oldu? İnşallah açı güzeldir ya. Açı iyi midir acaba? Biraz elleri ısıtalım. Sonra bacakları ısıtırız. Sonra eldiveni giyeriz. Evet. Uğur Bey. Biraz dar ama. Yeni olduğu için. Hayırlı olsun diyelim ona da.
Hayırlı olsun kardeşim.
Tamam, gerisini ben ederim. Meriç Bey, emaneti alabilir miyim? <coughs> Sakin sakin başlayalım. Sakin dedim ya. Sakin dedim ya. Evet, siz böyle ısındırmayın kalecinizi. Evet, böyle de böyle de yemeyin. <laughs> Eldiven yeni, eldiven. Eldiven yeni. Kimde? Meriç vur. Sendeyim Meriç. İyisin Meriç. Ah. <clears throat> Kim? Meriç mi atıyor? Meriç. Abanma, gerek yok. Tamam. Ege, Ege düzgün vur, düzgün vur. İyi iyi güzel. Sen de Meriç.
Bravo, bravo, bravo. Korner değil mi ya? Hadi bak. İyisin Ege, iyisin. İsteyin beyler, isteyin. Daha iyi, daha iyi. Tamam, dön. Dön şimdi beraber, dön. Dön topa bakarak, topa bakarak. Solda iki istiyor. Arka kaçıyor Salih. İyisin Salih. Bravo. Çektim. İyisin Uğur. İyisin. İyisin Uğur, tamam. Çok iyi be. Bitir. Daha iyi Ege. Daha iyi Ege. Açma önünü. Arka dikkat. Bizde. Sakin. İyisin Adnan. Varım. Hadi bak. Salih var yanında. İyisin. Ado var. Çok iyi Yusuf. İyisin Meriç. Gitti. Ah! Güzel güzel. Dön dön dön. Dön. Dön beraber. Varım. İyisin Adnan. Pardon beyler. Benim hatam benim. Bak yanına bak, yanına bak. İyiyiz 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 hadi. Geç. Sıkıştırma topu, biraz aç. Biraz açılın biraz. Var yanın var. Adnan yanın var. İyisin Ado. Varım. İşine bak. İyisin Adnan. Adnan. Aynaya verdirme Adnan. Sol arkan. Ters dikkat geliyor bak. Adnan iyisin, bırakma. Sen de Ado. Git git sağdan, git sağdan. Biriniz gitsin sağdan. Varım. İyisin Egemen. Ah be. Çok iyiydi Ege. Sakin, sakin. Ben de. Ortada var. Geldi Yusuf. Beyler daha sakin. Bit lan. Dön beraber dön. Dön bırakma. Salih sende. İyisin Salih.
Gittin Ege. Sol. Helal helal. Güzel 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 güzel. Hadi hadi. Rahat getirme, rahat getirme onu. Sizde. Getirme. Ege bırakma. Ado sende. Çok iyisin Adnan. Sakin Adnan. Gitti. Helal lan size. Bravo Miraç. Bravo Uğur. Bravo beyler. Salih basit. Salih basit. Ado. İyisin Adnan. Daha iyi Adnan. Ara dikkat. Alamadım. Pardon Meriç. Gideceksin sandım valla. Salih var. İyisin Salih. Sağdayım. Ado. İyisin Uğur. Pardon Uğur. Gitti. Helal lan sana. Çok güzel top, çok güzel. Güzel güzel. Güzel denem. Bravo Salih. Topa dön. Topa dön. Rahat getirme Salih sende. Varım. Beyler daha isabetli beyler. Hadi bakayım. İyisin Adnan. Ege çıkar bizi Ege. Çıkar bizi bu cehennemden. Egemen ah daha iyi Ege. Beyler baskı yiyor, sakin. Oyuna dön biraz, oyuna. Oyuna dön. Oyuna dön biraz. Çok tartışıyorsunuz, oyuna dön. Hadi sen de.
O ne lan? Sakin sakin, kimse yok. Varım. Ben de varım. Daha iyi beyler. Çok iyi top be. Bitir lan. Helal lan size. Bravo Adnan. Sağ ayağına şiir yazılır. Solak diye ekle. Solak Ramos at, attı pası. <laughs> Bravo Meriç. İyiyiz iyiyiz Salih Arkan. İyisin Meriç. Sen de Salih. Gitme üstüne gitme. Gelsin bırak. Orta dikkat. Ver yan. Lan ne yaptın ama? Sakin. Buradayım, bana ver uçurayım. Bravo Ado. Salih. Sakin Salih. Bravo Egemen. Gol değil mi lan? Gol sandım ha. Değilmiş değilmiş. Önüne dön. Tamam hadi. Hadi başladılar. Salih sen de. Ters dikkat, ters dikkat. İyiyiz tamam iyi. Getirme. Döndürme yeter. Döndürme yeter. Devam et. Eh, iç. İyisin Salih. Sakin. Sakin beyler, sakin. Bitir lan. Helal lan sana. Egemen. Bilmiyorum. Buçuk saat beyler, devre istiyorsanız. Ters. Dur yapıyoruz tamam. Devre devre. <laughs> Heh, bilmiyorum. <laughs> Bir su alabilir miyim? Ege beraber gel. Gel. Tamam tamam. Yusuf gördün de vur kanka, acıma, affetme.
Abi nasıl vurayım? Uğur boşta, Egemen boşta. Şimdi arkadan gelen adamı konuşma, konuşmaları lazım.
Şey için, şey, şey için söylüyorum.
Ben görmem aslında.
Ee, kaleci biraz kötü. Vur yani. Gördüğünde affetme. O açıyı buldun şimdi ona savunma gelir önüne vuramıyor. Sen açıyı gördüğünde yapıştır. Kalecileri tırt yani öylesine. Kayıtta ama bunları şey yapmayacağım. Sol ayakla.
Dur kamera duymadı. Bir daha dön.
Heh.
Alıyor alıyor.
Alıyor alıyor, sen rahatına bak. Yok amına koyayım öyle.
Biz tahmin edeceğiz.
<laughs> Ya sene iki bin yirmi üç ya Berkay. Tamam. Beyler Allah için bak, şımarmadan, sakin düşmeden, tamam mı?
Bende. Onunu sikim ne vurdu lan? Allah'tan ha. Oh. Güzel gol be. Bravo beyler. Bravo beyler. Çok güzel gol. Kendi kalesine. Daha iyisi atılamazdı. Hadi git git git. Salih sende. Ado geldi. Orta var, orta var, sakin. Tamam hadi hadi. Hadi uzatma. Beyler uzatmayın şunları. Tamam uzatmayın. Dikkatli. Salih sende. Çık üstüne, çık, çık üstüne. İyisin Uğur. Doku. Aman ha. Tamam tamam bırak bırak güzel. İyi misin? Ege Ege. Yanı var. İyiyiz iyiyiz tamam. Meriç. Var mı adam? Daha iyiyiz beyler hadi. Bak arkam var. Ado sende Ado. Bravo Adnan. Sakin bende. Bilerek yaptım ha. Bilerek yaptım. Hadi beyler. Ah siktir be. Ah. Gitti. Kanka ne şut vurdun ha ortadan. Çok iyiydi valla. İyi ki girmedi ama. <laughs> Atmazdım yani. <laughs> İyisin Salih. İyisin Yusuf. Bravo Meriç bitir. Uğur'muş lan. Bravo Uğur. Bravo Yusuf, bravo Uğur. Git üstüne git git üstüne. İyisin Ado bir daha. Bizim mi? Tamam.
İyisin Ege. Asist yaz! Asist yaz! Egemen! Geleceksin mi? Maç sonu, maç sonu. Gel gel hadi. <laughs> Ayağına sağlık. Asistimi yazdın ha. İyisin, çık üstüne. Korktum amına koyayım çocuğun ayağına vuracağım diye. Çık üstüne, çık üstüne, önümü aç. Değmedi. Değmedi, değmedi. Güzel. İyi vurdu ha. Dar açıdan sokuyordu yani. Beklemiyordum. İyisin Ege, bitir. Bravo Egemen. Çok güzelsin be Meriç. Bravo beyler. Bravo beyler. Ya beyler gerek yok ya. Oynuyoruz işte ama. Kendi aralarında şey yapıyorlar da. Beyler devam ya. Oynuyoruz işte. Uğur var. Salih arkam var ha. Beyler içeri boş. Salih bırakma. İyisin Salih be. Daha iyi Salih, çık üstüne. Lan. Aa! Ondan ne avradını? Dur. <laughs> Orta dikkat. Çık çık üstüne. Bakayım. Çık üstüne çık. Git üstüne. Açma bacağını.
Çık çık çık. Ah gitmedi. Kanka çabuk çıksan attıydım adama. Çık önüne, çık önüne. Ah! <laughs> Ege solun, Ege, Ege solun. Sen de. Bravo. Lan ne yaptın? <laughs> Bitir. Adnan Gümüş. Verir. Çık üstüne. Sakin. Bak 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 buraya. Tamam beyler. Zorlama zorlama, adam boştu içeride ya. Dön beraber, dön. Dön beraber. Çık. Çık üstüne. Çocuğum olmayacak amına. Varım. Bravo Meriç. Ah iyi. Beyler gereksiz ha Berkay. Tamam beyler tamam. Tamam gereksiz yapıyoruz şu an. Sakin. Tamam sakin. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam sıkıntı yok beyler. Tamam. Tamam uzatma ya.
Ne kaçmış bu ya?
Tamam beyler hadi. Hadi tamam öyle zaten hadi. Ver Uğur başlasınlar.
Gereksiz iş yapıyorlar amına koyayım. Orta dikkat. Bravo Adu. Bravo beyler. Orta. Meriç gereksiz. Meriç gereksiz. Uğur var. Çok gereksiz. Çık üstüne. İyisin Adnan. Ha. Ha. Çık üstüne. Ha. Bravo. Ayağınıza sağlık. İyiyiz iyiyiz. Aferin. <laughs> Bunu mu bekliyordunuz?
Bak.
<laughs>
Egemen döndür hemen şu tarafa. Bak.
Egemen diyormuşuz hala.
Aşırtabilirdim bak. Aşırtabilirdim. Görüyor musun bunları bak. Son gol. Bak aşırtabilirdim.
Eyvallah. Eyvallah. Şeye kalkacak.
Sana bir şey mi?
Ha. <laughs> Görüyor inşallah. Evet. İlk video hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Kamera efekti. Kamera gelince
Eh. Umarım daha ileri olacak. İlk maç biraz heyecanlıydı. Normalde maçlar böyle heyecansız geçmiyor. Hep oynadığımız takım ama maalesef böyle oldu bu hafta. Biraz zevksizdi. Ama iyiydim. Yani iyiydim. Ee, bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olup beğenmeyi unutmayın.